Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan 10 dakika içerisinde hazırlayıp buzdolabına koyabileceğiniz borcamda çok kişilik nefis tatlı tarifim var. Gerçekten hazırlama aşaması çok kolay, lezzeti olay olacak harika bir tatlı tarifi. Hiç tereddüt etmeden bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. İsterseniz sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak elmalarımı hazırlayarak başlıyorum. 5 adet orta büyüklükteki elmalarımı soyup güzel bir şekilde rendeden rendeliyorum. Daha sonra uygun bir tavamın içerisine alıyorum. Ben büyük boy borcamda hazırladığım için 5 adet elma kullandım. Sizler kullanmış olduğunuz fırın tepsisi veya borcama göre ayarlayabilirsiniz. Elmalarımın üzerine bir çay bardağı toz şekerimi ilave ettikten sonra ocağımın altını açıyorum ve elmalarımı pişmeye bırakıyorum. Arada bir karıştırıyorum arkadaşlar. Fakat benim elmalarım tatlı olduğu için bir çay bardağı şeker biraz fazla geldi. Elmalarınızın tadına göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Elmalarım suyunu tamamen çekip güzelce pişene kadar bu şekilde karıştırarak ocağımın üzerinde tutuyorum. Son olarak suyunu çektikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tarçınımı ilave ediyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra elmalı harcımı ocağımın üzerinden alıyorum. Varsa içerisine fındık veya ceviz de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmalı harcım bu şekilde oldu. Bu aşamadan sonra ocağımın üzerinden alıyorum. Farklı bir uygun kabımın içerisine boşaltıyorum. Elmalı harcımı boşalttıktan sonra ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Ben de bu arada bisküvilerimi rondomdan geçirme işlemini tamamlıyorum. Rondonuz yoksa bir poşetin içerisine koyup ezerek de hazırlayabilirsiniz. Bisküvilerimi hazırladım. Hazırlamış olduğum bisküvimin yarısını elmalı harcımın içerisine alıyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Elimle daha kolay karıştırdığım için ben elimle karıştırmayı tercih ettim. Bisküvilerimi de kontrollü bir şekilde ekledim arkadaşlar. Bu tarifim için toplamda 4 paket burçak bisküvi kullandım. Sizler farklı bisküvilerle de hazırlayabilirsiniz. Artan bisküvileri değerlendirmek için de bu şekilde bir tatlı hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi 4 paket burçak bisküvi benim için yeterli oldu arkadaşlar. Elimle güzel bir şekilde bu şekilde karıştırıyorum. Tatlımı hazırlamak için dikdörtgen borcam kullandım. Borcamın tabanına hazırlamış olduğum bisküvili harcımı alıyorum ve elimle bu şekilde her yerine eşit miktarda dağıtıp düzeltiyorum.
İsterseniz kaşık yardımıyla da düzeltebilirsiniz. Tabanımı hazırladıktan sonra üzeri için muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta ve 1 su bardağı toz şekerimi alıyorum. İlk etapta kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Aynı şekilde malzemelerimi karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar muhallebimi pişiriyorum. Muhallebim kaynadı ve koyulaştı. Bu aşamadan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı veya margarin ve 1 paket şekerli vanilimi ilave ediyorum ve bir miktar daha karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra muhallebimi ocağımın üzerinden alıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel oldu. Hazırlamış olduğum tabanımın üzerine muhallebimin hepsini döküyorum. Ve spatulam ile güzel bir şekilde düzeltiyorum. Bu aşamadan sonra ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma kaldırarak çikolata sosumu hazırlayana kadar bekletiyorum. Çikolata sosumuzu hazırlayana kadar dışarıda da bekletebilirsiniz. Çikolata sosum için uygun bir tavamın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar toz şeker, 1 yemek kaşığı dolusu kakao ve 1 yemek kaşığı dolusu unumu alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kaşıklarımı dolu dolu kullandım arkadaşlar. Daha sonra üzerine 500 milim sütümü ilave ediyorum. Aynı şekilde karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar çikolata sosumu pişiriyorum. İsterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Bir paket hazır çikolata sosu yeterli olacaktır. Daha sonra içerisine 1 çay kaşığı tereyağı veya margarin ve 1 tatlı kaşığı sürme çikolatamı ilave ediyorum. Yağım ve çikolatam eriyene kadar karıştırıyorum ve çikolata sosumu ocağımın üzerinden alıyorum.
Çikolata sosumu tatlımın üzerine gezdirerek döküyorum. Bu aşamadan sonra spatula veya kaşık kullanmadım arkadaşlar. Borcamımı sağa sola hareket ettirerek çikolata sosumun her yere dağılmasını sağlıyorum. Daha sonra ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyarak en az 2 saat kadar dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben tatlımı bir gece boyunca buzdolabında dinlendirdim. Çıkarttıktan sonra üzerine süsleme işlemine geçiyorum. Üzerini süslemek için kırılmış fındık parçaları kullanıyorum. Üzerini süsleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Farklı şekillerde dilediğiniz malzemeyle de süsleyebilirsiniz. Artık tatlım servis etmek için hazır. Tatlımı dilimliyorum ve servis ediyorum. Her dilimlediğimde bıçağımı peçeteyle silmeyi unutmuyorum. Gerçekten lezzeti efsane bir tatlı oldu arkadaşlar. Hiç tereddüt etmeden hemen denemeniz gereken harika bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Tatlımı dilimledikten sonra bir dilimini çıkartıyorum ve sizlere yakından görüntüsünü de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü de bu şekilde. Birlikte tadım testi yaparak tatlımızın kıvamına da bakalım. Her katı ayrı lezzetli, ağzınızda dağılıp gidecek nefis bir tatlı tarifi. Gerçekten elmalı taban ile bu tatlı muhteşem oldu arkadaşlar. Daha önce denemediğinizi düşünüyorum ve kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyen herkesten tam not alan harika bir tatlı oldu diyebilirim. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz.